Şimdi arkadaşlar görünüm bu şekilde. Fotoğrafları paylaşacağım. Biz yapıştırırken o ölçüye göre tam şuradan kapının üstündeki çıkıntı var ya. Şuradan ona göre aldım. Üst tarafta tuttuğum yer. Yalnız şu çıtalara dikkat edin. Bir tarafı yamuk. Şöyle bu tarafa da üst tarafı düz de. Şuraya geldiğinizde ön tarafa gelenler aşağı doğru yamuk. O kadar ince detaya takılmayın. Şöyle ortadan bir yerden düz şuraya şöyle buna doğru aldığınız zaman santimler ona göre ön arka belirteceğim. Ona göre yapışkanı çıkarmadan önce ölçüye göre koyun. Kağıt bantla buradan tutturun. Hepsini şu şekilde. Altındaki yapışkanı çıkarmadan. Ondan sonra şey karşıdan bir bakın. İçinize sinmesine göre biraz aşağı biraz yukarı oynatırsınız. Daha sonra hafif kalemle şuradan bir çizin. Ee, siz yapışkanları çıkartırken ona göre hepsinin biraz başından size ölçü olacak şekilde. Ona göre yapışkanları çıkartıp o çizdiğiniz tahta kalemle olan yerlere oturtturduğunuzda şu şekilde malum düz oluyor. Biz bu şekilde yaptık. Umarım işinize yarar.